Sabahın seherine ulaşmış uykusuz gözlerim. Muhabbetine hasret kaldım sevdiğim. Bilebilsen bu yürekte neler var. Yüreğimin gözyaşı sebebim. Zamansız gidişlerin hepsi mahkum. Firari bir kavuşmaya ulaşsak, ıslansak yüreğimin yağmurlarıyla, bakışlarına hüküm giydiğim. Yüreğimin ciğerparesi, dilimin tutsak bağı, hasreti bana bıraktın. Müebbete mahkum gözlerim. Sen sevdanı hangi eskiciye sattın sevdiğim? Seni söyledim şarkılara, seni işledim ilmik ilmik yüreğime ve seni ağladım yağmurlara inat. Yine de eksik kaldın sevdiğim. Her çalınışında büyük bir umutla koşuyorum kapıya. Dönüşlerimse suratıma vuran büyük bir yıkıntının parçası. Beni böyle paramparça, beni böyle virane ettin. Bütünümün eksik parçası sevdiğim.